Merhabalar, Ferdi Özdemir ben. Uşak Dolphins ofisinden herkese kucak dolu sevgiler. Evet, kaldığımız yerden tekrar devam ediyoruz arkadaşlar. Onemore International'ın ürünleriyle yine denge testi nasıl yapılır bunu sizlere özetini göstereceğiz. Çünkü biliyorsunuz ki çoğu kişi daha test nedir, nasıl yapılır bilmiyor. Onemore Tennis Night ile nasıl test yapılır bunu göstereceğiz. O yüzden bir arkadaşımızı buraya rica ediyorum. Buyurun Osman Bey. Arkadaşlar, bandı cebime koyuyorum tabii ki. Öncelikle korona sürecinde olduğumuz için kişiyle karşı karşıya gelmemek adına kişinin arkasına geçerek kollarını yana doğru kaldırmasını ve sonra da tek ayak üzerinde kalmasını rica ediyoruz. Kişi tek ayak üzerine kaldığında diğer ayak üzerinde olduğu için güç bölgesine bir denge testi, yani bir güç ağırlık uyguluyoruz. Ve kişi denge ayağında olduğu için yıkılmıyor. Ama aynı testi dengesiz ayağında bastığımızda kişi yıkılıyor. Arkadaşlar, burada da şuna dikkat etmemiz lazım. Tekrar kaldırın. Kişiye test uygularken şu ek yerlerinden, bakın, ek yerlerinden uyguluyorsunuz. Ne baştan ne sondan. Buralardan ek yerlerden uyguluyorsunuz. Şimdi kişinin Onemore ürünüyle temas etmesini sağlıyoruz. İster tutabilir, istersen vücudun herhangi bir yerine bırakabilirsiniz. Tekrar ayağınızı kaldırır mısınız? Bakın, biraz önce dengesiz ayağına bastığımızda yıkılıyordu. Yine aynı yerden baskı uyguluyorum. Hatta abartıyorum, ikinci elimi koyuyorum ve yavaş yavaş kişiye baskı uyguluyorum. Bakın arkadaşlar, gücün fazlasını uyguluyorum. Onemore ürünü kişide olduğu için vücudu direktmen ani bir şekilde %47 derecesine kadar gücünü arttırıyor. Buradaki amaç şu: Onemore ürünün insana vermiş olduğu enerji arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Bizim amacımız burada insanın, tekrar temas edin. Bizim amacımız insan yıkılmayacak değil arkadaşlar. Test ne buradan ne buradan yapılır. Ek yerinden yavaş yavaş uygulanır. Kişiye katiyen hızlı bir şekilde baskı uygulanmaz. Ne buradan ne buradan. Yavaş yavaş kişi illaki yıkılacak. Ama daha önceki baskıyla son baskının arasındaki farkı kişinin görmesini sağlıyoruz biz burada. O yüzden buna çok dikkat etmenizi rica ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sizlerden küçük bir ricam. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Dolphins ofisinden herkese kucak dolu sevgiler.